Hepinize tekrardan merhabalar canım ailem. Ben Gökçe ve sizler de kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game dünyasındayız. Peki ya neden mi buradayız? Çünkü bunun bir sebebi var. Ahmet ve Gürol'u çok fena derecede trolleyeceğim. Peki ya bunu nasıl mı yapacağım? Gelin birlikte izleyelim. Tabii ki de ben bugün Frontman'e dönüşeceğim ve dönüştükten sonra Ahmet ve Gürol'u oyun alanlarına sokacağım. Bakalım başarılı olacaklar mı? Haydi o zaman hep birlikte sizinle gidelim de kapıyı açalım. Kapı neredeydi? İşte şurada yukarıdaydı. Tamamdır bakalım. Şarteli de şuradan şöyle açıyorum. Ve oradalar. Bakalım ne yapıyorlar? Hı? Orada Ahmet var.
Uyansana birader, uyan diyorum. Başımız büyük dertte diyorum sana.
Ahmet git 5 dakika daha uyuyacağım, git ya.
Sana başımız dertte, Squid Game dünyasındayız diyorum, anlamıyor musun?
Ne? Squid Game mi? Aa, burası neresi?
Merhaba çocuklar, ben Frontman.
Ha?
Nasılsınız bakalım?
Olamaz, Frontman bu Squid Game'in kurucusu.
Senin burada ne işin var Squid Game'in kurucusu? Senin burada ne işin var? Biz neden şu anda Squid Game dünyasındayız?
Neden mi Squid Game dünyasındasınız? Çocuklar, çünkü sizi belirli oyun alanlarına sokacağım. Eğer başarılı olabilirseniz yüksek meblağda bir para kazanırsınız. İşte para burada.
Ha?
Görüyor musunuz?
Ahmet şuna bak, 43 milyon dolar.
43 milyon dolar mı? Ben Gürol'u var ya efsane derecede yok ederim bu oyunda. Bayağı başarılıyım ha.
Ne? Görürsün Ahmet. Seni var ya yeneceğim ve paranın sahibi ben olacağım. Seni öldüreceğim oğlum, öldüreceğim seni.
Kesin şunu, kesin şunu dedim.
Aa!
Hı?
At silah var. Ahmet silah var Frontman'in.
Fazla vaktimiz yok kaybedecek, anlaşıldı mı? Şimdi sizi kırmızı ışık, yeşil ışık önüne götüreceğim. Hadi bakalım hep birlikte gidiyoruz. Düşün bakalım peşime. <laughs> Arkadaşlar başarılı bir şekilde inandılar. Hadi bakalım oyun alanına götüreyim onları. Evet çocuklar, görmüş olduğunuz gibi yeşil ışık, kırmızı o ışık alanındayız.
Aa! <laughs> Ben bunu oynamak istemiyorum Ahmet.
Ben de bunu oynamak istemiyorum. Eğer kımıldarsak bizi öldüreceksin değil mi?
Tam üstüne bastın Ahmetciğim. Sizi tabii ki de öldüreceğim. Ama başarılı olursanız 43 milyon doları unutmayın.
Aa, doğru.
Aa, evet doğru söylüyorsun ama ben bu oyunu tam bilmiyorum. Anlatabilir misin Frontman?
Aynen, ben de tam olarak bilmiyorum.
Hemen anlatıyorum. Burada görmüş olduğunuz Squid Game bebeği var. Squid Game bebeği önüne bakıp yeşil ışık dediğinde koşacaksınız. Ve buradaki kırmızı alanı geçmeye çalışacaksınız. Ama kırmızı ışık dediğinde hareket halinde olursanız tabii ki de bedelini ödersiniz.
Aa!
<laughs>
Tamam tamam. Dediğini yap Ahmet.
Tamam merak etme yapacağım kardeşim. Hadi kazamız mübarek olsun. O zaman başlayalım mı bakalım.
Evet Squid Game bebeği, oyunun başlasın.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ahmet dur Ahmet. Ahmet sakın hareket etme.
Bakalım hareket ettiniz mi? Ahmet sanırım sen birazcık hareket ettin.
Yok gerçekten etmedim. Bak kımıldamıyorum bile.
Tamam. O zaman hareket etmemiş. Tekrardan Squid Game bebeği.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa.
Ahmet ben kaçıyorum. Çaktırma çaktırma, ben gidiyorum buradan.
Siz kaçabileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Aa, hayır, aa, beni öldürme.
Kımıldadığınız için ikinizin de işini bitireceğim.
Beni öldürme, beni öldürme.
Al bakalım. Sen de al, sen de al, sen de al bakalım.
Aa, hayır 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 hayır. Aa.
Arkadaşlar oyuna şimdi tekrardan başlayacaklar. Hala kaçmaya çalışıyorlar ya. Buradan kaçabileceklerini mi sanıyorlar anlamıyorum.
Of. En baştan başladık Ahmet öldüğümüz için. Kaç dakikamız var?
Akılsız. Kaçmak senin fikrindi. Bundan sonra kaçmayacağım. Süremiz azalıyor. Bak orada görmüş olduğun gibi sadece 3 dakikamız kaldı.
Tamam. Hemen yapmamız lazım.
Çocuklar sürenizi iyi değerlendirseniz iyi edersiniz. Hadi Squid Game bebeği devam et.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Dur Ahmet dur. Sakın hareket etme.
Sanırım Gürol birazcık kımıldadın mı acaba sen?
Aa, kımıldamadım vallahi, hiç kımıldamadım ben.
Tam bir akılsızsın. Baksana kımıldamadım derken bile hareket ediyor.
Hayır.
<laughs> Gürol baştan başlıyor.
Aa, ben hiç kımıldamadım gerçekten de.
Evet Ahmet gördüm. Tamamdır o zaman Squid Game bebeği devam edelim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa, ayağım takıldı, düştüm Ahmet. Bacağım acıyor.
Ama sanırım kımıldamadı.
Aa, tamam birader sakın kımıldama, sakın kımıldama. Tekrar yeşil ışık dedi de koşmaya devam et.
Devam et Squid Game bebeği, devam et bakalım.
Tamam.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ahmet ne yapıyorsun?
Seni kurtarmaya geliyordum ama tam böyle kaldım ve sanırım şu an osurmak üzereyim.
Sakın. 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 Sakın Ahmet.
Oo.
Ahmet.
Ya siz iki akılsız bu oyunu başaramayacak mısınız?
Aa!
Gelin bakalım, tekrardan kımıldadınız.
Ya Ahmet senin yüzünden öldük. Ahmet yüzünden öldük senin yüzünden.
Alın bakalım, sen de al bakalım. <laughs> Arkadaşlar ya bu iki akılsız bu oyunu başaramayacak galiba.
Ahmet ya.
Son bir dakikanız kaldı. Squid Game bebeği devam et.
Ahmet senin yüzünden bir şey gördün mü? Ölüp duruyoruz. Niye osurdun yüzüme?
Kes sesini birader, artık koşmamız lazım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Dur Ahmet dur.
Birader vallahi kımıldamadım bu sefer.
Ben de kımıldamadım.
Devam et, kımıldamadılar Squid Game bebeği. Devam et bakalım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ha, çok az kaldı Ahmet, geçiyoruz.
Evet sanırım geçiyoruz. Devam etsin Squid Game bebeği.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Geçtik. Vallahi geçtim ben.
Birader benim son adımım kaldı, olamaz.
Ahmet hayır olamaz. 10 saniye kaldı Ahmet.
Ahmet sanırım sen geçemeyeceksin. Son 10 saniye. Squid Game bebeği devam et bakalım geçebilecek mi? Son 5 saniye.
Yeşil ışık.
Aa, geçtim, geçtim.
Kırmızı ışık.
43 milyon dolar benimdir.
Oh.
43 milyon dolar benimdir.
Oh.
43 milyon dolar benimdir.
Oh.
Birader.
Sonunda geçtik ya. Oh, çok korktum öleceğiz diye.
Ama 43 milyon dolarımız oldu.
Daha değil. Bu Squid Game'in sadece tek oyunu, ilk oyunuydu.
Evet. Ne? Ne?
Şimdi diğer alana geçiyoruz. Başka bir oyun. İşte alana geldik çocuklar. Şu anda alandayız.
Ha? Ya yeni bir oyun daha mı vardı ya? Burası neresi?
Peki bu oyun da ne? Bu oyunu bilmiyorum.
Tamam, o halde öğrenirsin. Görmüş olduğunuz gibi renkli kapı oyunundayız çocuklar. Birden fazla renkli kapılar var. Ben bu kapılara ikinizin girmesini istediğim zaman rengi söyleyeceğim ve siz oraya koşacaksınız. Ama sadece 5 saniyeniz var. Hadi bakalım, oyun başlasın.
Aa, bu dönüyor, olamaz, bu dönüyor.
Aa, Ahmet dönmeye başladı.
Bu dönmeye başlıyor.
Dönüyor burası, dönüyor.
Tamamdır. O halde kırmızı kapı, koşun çocuklar çünkü son 5 saniye.
Ah!
4, 3, 2, 1.
Aa, girdim Ahmet, girdim girdim.
Aa, ben de girdim. Aa, ben de girdim. Yaşasın, başardık.
Evet, ilk oyunda iyiydiniz ama sadece bu kadarla da değil. Tekrardan alana gidin bakalım.
Of ya, bu nasıl olacak ya? Bu çok korkunç Ahmet. 5 saniye içinde nasıl koşacağız biz buraya? Ya ayağımız takılırsa?
O bilmiyorum birader ya. Bir de benim yani çok kötü koşarım ben. Düz tabanım birader ben. Düz tabanım ayaklarım.
Ya bırak şunu düz tabanı falan. Bizim buradan çıkmamız lazım hızlı bir şekilde. Bir taktik bulalım, kaçalım.
Arkadaşlar ya, nasıl da korkuyorlar. Şunların haline bir bakın. <laughs> Neyse bakalım. O zaman dönmeye başlayın bakalım.
Aa, bu yine çalışıyor.
Allah, yine dönüyor.
Olamaz, şimdi ne yapacağız?
Ahmet bence moru seçecek. Moru seçecek Ahmet.
Bakalım hangisini seçeceğim. Pembe kapı ve son 5 saniye.
Aa, hayır.
4 saniye çocuklar.
Hayır.
3 saniye.
Aa, Ahmet ayağım takıldı, düştüm.
2 saniye.
Aa, olamaz birader, kalk bakalım, kalk bakalım.
Sen git bırak beni. Sen git bırak beni. Koş koş koş.
Hayır bırakmam birader, seni bırakamam. Ya da bırakırım ya, akılsız mıyım ben? Şöyle gideyim bakalım, kapıyı da örttüm.
Aa, hayır, kapıyı aç.
Son 0 Gürol.
Aa!
Al bakalım, işin bitti.
Hayır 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 Gökçe Gökçe, hayır hayır.
Al bakalım dedim. <laughs> Arkadaşlar Ahmet kazandı ama Gürol kazanamadı. Ahmet tebrikler. Oyunu kazandın. Artık alana geçebilirsin.
Yaşasın, 43 milyon dolarım var. 43 milyon dolarım var.
Daha bu kadar değil. Bakalım son oyunu kazanabilecek misin? Oyun başlasın bakalım.
Ay, tekrardan deniyorum. Hangi rengi söyleyeceksin Frontman? En azından bir ipucu versen.
Ben asla ipucu vermem. O zaman Seçiyorum. Lacivert kapı son 5 saniye.
Aa, olamaz. Lacivert kapı tam karşımda. Oraya yetişmem lazım, yetişmem lazım.
2 saniye ve 1 saniye. Vay canına. Tebrikler Ahmet. Oyunu kazandın. Alana gidebiliriz.
Yaşasın.
Evet geldik Ahmet. Gördüğün gibi artık alandayız. Gürol sen kaybettin.
Ahmet beni bırakıp satıp gittin. Parayı da sen aldın, konuşmayacağım seninle.
Birader parayı seninle paylaşacağım. Buraya gel hadi, ikimiz birlikte harcıyoruz.
Aa, aa gerçekten mi? Yaşasın. Ha frontman ne oldu? Parayı bölüşeceğiz arkadaşımla. Ezik.
Demek bölüşeceksiniz.
Evet ezik frontman, parayı bölüşeceğiz.
Oo. Hadi şu parayı ver bize.
O çocuklar o sahte para. Gelin asıl para elimde.
Nasıl?
<laughs> Şöyle gelin.
Nasıl yani sahte para?
Gelin bakalım. İşte sizin gerçek paranız tam olarak burada. Alın bakalım. <laughs>
Aa, havadan kaka yağdı. Bu ne?
Aa, bu bir kaka, bu da ne?
Çocuklar sadece o kaka değil. Hadi bana bakın. Ben de frontman değilim zaten. <laughs>
Ne? Gökçe sen bizi trolledin mi?
Akılsızlar nasıl da inandınız? Ha?
Aa!
Sen bizi trolledin, biz seni mahvedeceğim Gökçe, bir de bize kaka verdin.
Buraya gel. Buraya gel Gökçe. Buraya sana kaka atacağım.
Alın çocuklar.
Bizim zamanımızı boş harcadın.
Alın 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 bakalım. Sizin ödülünüz işte burada. <laughs> Nasıl da korktunuz ama.
Ya! Of ya.
Bana bakın. Sakın peşimden gelmeyin. Hatta şöyle kapıyı da kapatıyorum. Allah kapatamadım. Durun bakalım. Şöyle kapattım.
Aa, kapıyı aç, kapıyı aç Gökçe.
<laughs>
Kapıyı aç akılsız, sana gününü göstereceğim.
Pışık gösterirsiniz. <laughs> Nasıl da trolledim ama size. Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Ekranda 2 tane video çıktı arkadaşlar. Haydi bakalım onlara tıklamayı unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.